Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde konumuz sıvı çözeltiler. Önce çözeltiyi tanımlayarak başlayalım. Hatırlayacaksınız, homojen karışımlara çözelti denir. Çözeltiler katı fazla, sıvı fazla ve gaz fazla olabilirler. Bu bölümde sıvı çözeltilerden söz edeceğiz. Çözünme olayını kısaca hatırlayalım. Genel olarak, genel olarak polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde ve iyonik maddeler polar çözücülerde iyi çözünüyordu. Bunları karışımlar bölümünde ayrıntılı olarak görmüştük. Kısaca benzer benzeri çözer. Çözünme olayı türler arası etkileşimlerle ilgilidir. Bu yüzden benzer benzeri çözer diyoruz. Çözünürlük tanımlayalım. Birim miktar çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Çözünürlük bu şekilde tanımlanır. Örnek olarak yirmi beş derecede yüz gram suda en çok otuz altı gram sodyum klorür çözünebilir. Bunu şöyle kullanabiliriz. Sodyum klorür için yirmi beş derecede sudaki çözünürlük otuz altı gram bölü yüz gram su şeklinde. Çözünürlüğü ifade ederken bu birimi kullanabiliriz. yüz gram suda çözünebilen maksimum madde miktarı şeklinde kullanabiliriz. Şöyle bir örnekle bazı şeyleri açıklayalım. yirmi beş derecede X katısı için herhangi bir katı çözünürlük kırk gram bölü yüz gram su olsun. Bunu gördüğümüzde şunu anlayacağız. yirmi beş derecedeki yüz gram suda en çok kırk gram X katısı çözünebilir. Şöyle bir tablo oluşturacağım. Su kütlesi gram olarak, X kütlesi gram olarak, çökelek gram olarak. Çökelek dediğimiz çözünmeden kalan kısımdır. yirmi beş derecede örnek olarak üç yüz gram su içerisine doksan gram X katısını atıp karıştırdığımda tamamı çözünür mü çözünmez mi buna bakacağız. Buradan orantı kuruyoruz. yüz gram su kırk gram X çözebiliyordu. O zaman üç yüz gram su üç katını çözebilir. Yani yüz yirmi gram X çözebilir. O zaman doksan gramı X'i çözer. Bu durumda çözeltide katı kalmaz. Bu tür çözeltilere doymamış çözelti denir. Çözebileceğinden daha az maddeyi çözmüş olarak bulunduran çözeltilere doymamış çözelti denir. Başka bir değer alıyorum. Örnek olarak dört yüz gram suya yüz altmış gram X'i attım. Karıştırdım. Hesaplıyorum şuradan. Çökelek var mı yok mu? yüz gram su kırk gram X çözebiliyorsa dört yüz gram su dört katı yani yüz altmış gram X'i çözebilir. Çökeleği oluşmaz. Çözeltimizde çözünebilecek olan maksimum madde miktarı çözülmüştür. Tam sınırdadır. Bu tür çözeltilere doymuş çözelti denir. Bir başka dört yüz gram suya yüz seksen gram X atıyorum. Karıştırdıktan sonra bana diyor ki yirmi gram X çözülmeden kaldı. Şimdi yüz seksen gram X'in yirmi gramı çözülmeden kaldıysa yüz altmış gram X çözülmüştür. O zaman dört yüz gram suda yüz altmış gram X çözünebiliyordu. Yani bu çözeltimizde çözebileceği kadar X'i çözmüştür. Bu tür çözeltilere de yine doymuş çözelti denir.
Son olarak bir başka dört yüz gram suya yine yüz seksen gram X katısını atıyorum ama bana diyor ki on dokuz gram çöktü. Bu durumda hesapladığımda yüz altmış bir gram çözülmüş olmaktadır. yüz altmış çözebiliyordu. Normalden bir gram fazla çözmüştür. Eğer böyle bir durum varsa böyle çözeltilere aşırı doymuş çözelti diyoruz. Aşırı doymuş çözeltiler kararsız çözeltilerdir. Çok fazla beklemezler. Eğer karıştırırsanız o fazladan çözülmüş olan bir gram da dibe çöker. Ya da bir iki X kristali daha atarsanız fazladan çözülmüş olan bölüm de dibe çöker. Aşırı doymuş çözeltiler kararsız çözeltilerdir. Çözünürlüğe etkiyen faktörler. bir. Sıcaklık. Sıcaklığın çözünürlüğe etkisi çözünme olayının egzotermik ya da endotermik olmasıyla ilgilidir. Hatırlayalım, katıların ve sıvıların suda çözünmeleri genel olarak endotermik olaylardı. Gazların suda çözünmeleri ise egzotermik olaylardır. Eğer çözünme olayı endotermikse, çözünme olayı endotermikse bu durumda sıcaklık arttıkça çözünürlük de artar. Şöyle kısaca yazayım. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Eğer çözünme olayı egzotermikse bu durumda sıcaklık artırıldığında çözünürlük azalır. Bunu şöyle grafiğe dökebiliriz. Çözünürlük sıcaklık grafiği olsun bu. Eğer şöyle artarak gidiyorsa bu endotermik bir çözünmeyi ifade eder. Endotermik çözünme olayını gösterir. Bir katının suda çözünmesi, sıvının suda çözünmesi olabilir. Eğer grafiğimiz ters gidiyorsa şöyle, bu da egzotermik bir çözünmeyi ifade eder.
Egzotermik çözünme, katının suda çözünmesi olabilir, sıvının suda çözünmesi olabilir ve gazın suda çözünmesi olabilir. Katı ve sıvıların suda çözünmeleri endotermik de olabilir, egzotermik de olabilir. Ancak gazların suda çözünmeleri egzotermiktir. Buna dikkat ediyoruz. iki. Basınç. Basınç katı ve sıvıların sudaki çözünürlüğünü etkilemez. Gazların sudaki çözünürlüğü ise kısmi basınçlarıyla doğru orantılıdır. Katı ve sıvıların sudaki çözünürlüğünü etkilemez. Gazların sudaki çözünürlükleri gazın kısmi basıncıyla doğru orantılıdır. Bunu grafiğe dökecek olursak basınç, çözünürlük. Eğer çözünürlük basınçtan etkilenmiyorsa katı ya da sıvıdır. Basınçla doğru orantılı gidiyorsa şu şekilde gazdır. Evet, basıncın çözünürlüğe etkisi bu şekilde. üç. Ortak iyon etkisi. Bunu ileride bir konuda göreceğiz tekrar. Kısaca şöyle yazalım. Ortak iyon varlığı, ortak iyonun varlığı çözünürlüğü azaltır. Bunu bir örnekle geçiştirelim. Şöyle üç tane sıvımız olsun. Birisi saf su olsun. Birisi yüzde yirmilik sodyum klorür çözeltisi olsun. Birisi de yüzde onluk sodyum klorür çözeltisi olsun.
Sorumuz yirmi beş derecede gümüş klorürün belirtilen sıvılardaki çözünürlüklerini karşılaştıralım. Belirtilen sıvılardaki çözünürlüğünü karşılaştıralım. Buna bir diyelim, buna iki, buna da üç diyelim. Gümüş klorürde gümüş ve klor iyonları vardır. Saf suda bu iyonlar yok. Sodyum klorürde gördüğünüz gibi klor iyonları ve sodyum iyonları var. Yani bu iki çözeltide çözeceğimiz maddeyle ilgili ortak iyonumuz var, klor var. Bu yüzden gümüş klorürün bu iki çözeltideki çözünürlüğü saf suyunkinden düşük olacaktır. O zaman karşılaştırıyorum. Bir en büyük. Birdeki çözünürlüğü en büyük. Ee, dikkat ederseniz burada yüzde yirmilik tuz, burada yüzde onluk tuz çözeltisi var. Yani burada daha çok ortak iyonumuz var. O yüzden ortak iyon varsa çözünürlük azalıyordu. O zaman ortak iyonun çok olması çözünürlüğü daha da azaltacaktır. bir, üç, iki şeklinde gümüş klorürün bu sıvılardaki çözünürlüğü karşılaştırılmış olacaktır. dört. Madde cinsi. Çözünürlüğü etkileyen bir faktör. Madde cinsi. Bunu başlarken belirtmiştik aslında. Bazı maddeler birbiri içinde iyi çözünürken bazı maddeler birbiri içinde iyi çözünmezler. Genel olarak benzer benzeri çözer diye şöyle kısaca belirteyim. Genel olarak benzer benzeri çözer. Evet, çözünürlüğü etkileyen faktörlerimiz bunlar. Şimdi çözünürlükle ilgili hesaplamalar yapalım örnek olarak. X katısı için çözünürlük sıcaklık grafiğidir. Şöyle bir grafik olsun. Sıcaklık, çözünürlük gram bölü yüz gram su olarak. Şöyle olsun. Belli değerler işaretleyelim.
yirmi derece, kırk derece, elli derece. yirmi derecedeki çözünürlüğümüze yirmi beş gram bölü yüz santim, yüz gram su diyelim. kırk derecedeki çözünürlüğümüze altmış diyelim. elli derecedeki çözünürlüğümüze de doksan diyelim. Grafikten şunu anlayacağız. yirmi derecedeki yüz gram suda en çok yirmi beş gram X çözünebilir. kırk derecedeki yüz gram suda en çok altmış gram X çözünebilir. elli derecedeki yüz gram suda en çok doksan gram X çözünebilir. Bu grafiğe göre A, B, C şeklinde birkaç örnek yapalım. A. kırk derecedeki iki yüz kırk gram suda kaç gram X çözünebilir? Grafiğimizden kırk derecedeki çözünürlük değerini okuyoruz. kırk derecede yüz gram su en çok altmış gram X çözebilmektedir. iki yüz kırk gram su ne kadar X çözer diye orantımızı kuruyoruz. Oradan X eşittir altmış çarpı iki yüz kırk bölü yüz. Bunlar gider, bu da gider. Buradan yüz kırk dört gram X çözünebileceğini buluruz. B. elli derecede iki yüz yetmiş gram X'i çözmek için en az kaç gram su gerekir? elli derecede doksan gram X için yüz gram su gerekmektedir. doksan gram X için en az yüz gram su. iki yüz yetmiş gram X için ne kadar su gerekir? üç katı gördüğünüz gibi o zaman bu da üç katı olacaktır. üç yüz gram su gerekir diyoruz. C. yirmi derecede altı yüz gram suya iki yüz gram X atılıyor. Yeterli süre beklendiğinde kaç gram X çözünmeden kalır?
Evet, biz burada çözüneni bulacağız. Fazlası çökecektir. Orantımızı kuruyoruz. yirmi derecede yüz gram su yirmi beş gram X çözebilmektedir. altı yüz gram su ne kadar X çözer diye orantımızı kuruyoruz. altı katı gördüğünüz gibi o zaman bu da bunun altı katı olacaktır. yüz elli gram X çözünür. Yani yirmi derecede altı yüz gram suda en çok yüz elli gram X çözünecektir. Biz iki yüz gram X atmıştık. O zaman elli gram X çözünmeden kalır. D. yirmi derecedeki doymuş X çözeltisi kütlece yüzde kaçlıktır? Grafiğimizden bakıyoruz. yirmi derecede yüz gram su en çok yirmi beş gram X çözebiliyordu. yüz gram suda yirmi beş gram X'i çöze-, çözerek doymuş çözelti yaparsak yüz yirmi beş gram doygun çözelti elde ederiz. Orantıyı bu şekilde kurabiliriz. yüz yirmi beş gram doygun çözeltide yirmi beş gram X varsa yüz yirmi beş gram çözeltide yirmi beş gram X olursa yüz gram çözeltide ne kadar X olur? X eşittir yüz çarpı yirmi beş bölü yüz yirmi beş. Buradan yirmi beş ile yüz yirmi beş sadeleştirirsiniz. Aşağıda beş kalır. yüz bölü beşten yüzde yirmilik bulunur. Evet. kırk derecedeki sekiz yüz gram doygun çözeltinin bileşimi nedir? Biraz önceki gibi orantı kuracağım. kırk derecede bakıyorum. kırk derecede yüz gram su altmış gram X çözerse yüz altmış gram doygun çözelti elde edilir.
O zaman çözeltinin yüz altmış gramında altmış gram X vardır. Orantımı kuruyorum. altmış, yüz altmış gram çözeltide altmış gram X varsa sekiz yüz gram çözeltide ne kadar X olur? sekiz yüz çarpı altmış bölü yüz altmış. Buradan işlemi yaparsanız sıfırlar gider. Ne olacaktır? beş kat olduğu için üç yüz gram X bulunur. Son bir örnekle bölümü kapatalım. F. elli derecedeki beş yüz yetmiş gram doygun çözelti kırk dereceye soğutulursa kaç gram X kristallenir? Bu soruda önce elli derecedeki doygun çözeltimizde ne kadar X ne kadar su var bunu bulmamız gerekiyor. Bulalım. elli derecede grafikten okuyoruz. yüz gram su doksan gram X çözebiliyor ve böylece yüz doksan gram doygun çözelti oluşuyor. Çözeltimiz beş yüz yetmiş gram olduğuna göre ne kadar X vardır? Dikkat ederseniz beş yüz yetmiş yüz doksanın üç katıdır. O zaman çözünen X miktarı da üç katı olacaktır. Buradan X eşittir iki yüz yetmiş gram. Su miktarı da üç yüz gram olacaktır. üç yüz gram su. beş yüz yetmiş gram çözeltinin iki yüz yetmişi X olduğuna göre üç yüzü sudur. Şimdi çözeltinin sıcaklığını kırk dereceye getirdiğimde bu kez üç yüz gram suda ne kadar X çözünebileceğini buluyorum. Orantımı kuruyorum kırk derece için yüz gram su altmış gram X'i çözebilmektedir. üç yüz gram su buradan üç katı olduğu için yüz seksen gram X çözebilir. İlk çözeltimizde çözülmüş olan X kütlesi iki yüz yetmiş gramdı. Soğuttuğumuzda ancak yüz sekseni çözünebilmektedir. O zaman iki yüz yetmiş eksi yüz seksen doksan gram X kristallenir diye sorumuzu cevaplıyoruz. Bu dersimizde bu kadar. Çözünürlükten ve çözünürlük hesaplamalarından söz ettik. Bir dahaki dersimizde molar derişim göreceğiz. Hoşça kalın.